Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Genel piyasa değerlendirmelerini yapacağız sevgili dostlarım. Her şeyden önce gündemdeki ana maddeleri değerlendirelim. Dün akşam bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanı, Maliye Bakanı ve Merkez Bankası Başkanı bir zirve gerçekleştirdi. Onun dışında baktığımızda arkadaşlar Cumhurbaşkanı özellikle enflasyondan kaynaklanan hayat pahalılığını ve refah düzeyini daha da iyileştirecekleri bu yönde politikaları gündeme alacaklarından bahsetti. Amerika tarafında özellikle Amerika Hazine Bakanı Yellen öncelerde enflasyona karşı tutumunun yanlış bir değerlendirme olduğunu kabul etti ve şu an arkadaşlar tüm dünyada enflasyon etkisi altındayken tüm dünyadaki %10, %20, 25 bandındaki enflasyonlar tırmanmaya devam ederken bizler %70 civarına yaklaşmış olan enflasyon ve cuma günü açıklanacak olan yeni rekorla beraber %75'lerin üzerine tırmanacak bir enflasyon var ve bunun ne kadar mühim ve kritik bir iş olduğunu sizlere ben her seferinde anlatmaya çalıştım. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce bu piyasayı anlatmaya çalıştım. Özellikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben dünkü videoda dedim ki abi cuma günü 3 Haziran TÜİK verilerine göre enflasyon açıklanacak. Enflasyonda yeni bir rekor bekliyorum. Adam diyor ki altında rekor olmazsa sen de yalancısın. Abi bakın söylediklerimi iyi dinleyin, anlattıklarımı iyi dinleyin. Enflasyonun üzerine rekorlar gelecek. Bu da dolar, altın ve diğer ürünlerde tabii ki dolardan kaynaklı olarak yukarı yönlü tetiklemeyi yapacak haber akışıdır diyorum. Burayı iyi anlamanız gerekiyor, atlamamanız gerekiyor. Bazı arkadaşlara özellikle bunu söylemek istiyorum. Dinleyen arkadaşlarım zaten yorumlarda çok belli oluyor, kendini ayırt ediyor. Çok net şekilde söylediklerimi anlayan insanlar adeta bir beyin fırtınası yaparcasına birbirleriyle bir şekilde piyasalar hakkında konuşmayı başarıyorlar ve bu noktada gerçekten güzel işler yapıyoruz diyorum sevgili dostlarım. Bu noktada 16.45-16.60 bandını dolarda biliyoruz. Bu bölgeye baraj kurarlar, bu bölgeyi kolay kolay aştırmazlar diye konuştuk. Merkez Bankası, Hazine Maliye Bakanlığı, Cumhurbaşkanlığı üçgeninde yeni bir paket, yeni bir yöntem, yeni bir formül üretilmediği sürece bir şekilde 16.45-16.60 bant aralığının yukarı yönlü gitmesi ve yukarı yönlü gitmesi için tetik bir baskı olacağını, üzerinde yük olacağını biliyoruz arkadaşlar. Bu noktayı atlamayın. Kesinlikle 16.45-16.60 çok önemli. Bugün hatta dedim ya 16.45 bandına geldi. Bugün 16.45 bandını iki defa gördük. Bu bölgeye geldiği zaman satış baskısı başlıyor.
Bu noktaya yaklaştırmıyorlar diyemeyiz arkadaşlar. Bu noktaya geldiği anda tabii ki satış devreye girdiği için bu noktada piyasa biraz daha gidecek gibi görünüyor. Bu noktada satış fiyatı, yani satılan rakam, bozulan doların miktarı yüksek olursa 16.20'lere kadar geri çekilme, gevşeme çok normal olabilir. Dün yani arkadaşlar bu yaşadığımız olay gibi geri çekilmelerde çok normal şartlar altında arkadaşlar belli bir süre sürer, sonrasında tekrar aynı noktaya gelir. Yani burada bir ay boyunca bu hareketi biz yapsak bile bir ayın sonunda tekrar yukarı yönlü gidecek ve dolar yükselmeye devam edecektir. Doların yükselmesinin önüne geçmek için kalıcı çözümler bulmamız gerekiyor ve ekonomiyi iyileştirebilmek adına hamleler ve kalıcı istikrar sağlayıcı adımlar atmamız gerekiyor. Günü kurtarıcı adımlar yapmak tamamen yanlış olabileceğini düşünüyorum. Özellikle kira konusunda da şöyle bir konu gündemde. Yani sabit fiyat uygulamasına gidilmeye çalışacaklar. Yani belli oranlarda sabit, yani 100 TL zam yapabilir, 200 TL zam yapabilir vesaire. Böyle bir şey gündeme gelecek büyük ihtimalle arkadaşlar. Gündemde olan konu bu. Ama geçici bir süreliğine, yani nasıl? Ya bir seçim dönemine kadar ya bir önümüzdeki 6 aylık süreçte biraz olsun rahatlatsın, tepkileri azalsın diye. Ama arkadaşlar şöyle baktığımızda gerçekten hemen her geçen gün, her gün gelen zamlar artık vatandaşı bir noktada bunalttı ve yani bu noktada şunu söyleyebilirim. Un üzerinde de yeni bir haberler var. İşte TMO tarafından şunlar şunlar karşılanıyordu bir şekilde, ekmeği bugüne kadar ucuza tüketiyorduk. Bugünkü aldığımız fiyatlar bile ucuzdu. Bundan sonraki zaman diliminde daha da yükselecek gibi söylemler var. Yani arkadaşlar bu noktada iyice zorlaşan hayat şartlarını hepimiz görüyoruz. Bu noktada kesinlikle sağlam adımlar atıp har vurup harman savurmayacağız. Alabiliyorsak alacağız, alamıyorsak almak için bir şeyler yapacağız. Ucundan tutacağız hayatın. Kesinlikle ve kesinlikle gaza gelip panik yapıp elinizdekini kaybetmek sizlere her zaman zarar ettireceğini bir kez daha altını çizerek vurgulamak istiyorum. Sağlam olacaksın, iradeni koruyacaksın ve bir şekilde yoluna bakacaksın. Altının ons tarafına baktığımızda ise arkadaşlar özellikle altının ons tarafında 1815 bölgesine kadar bir geri çekilme olabileceğinden bahsetmiştim. Dünkü videoda bunu konuşmuştuk. Bugün yani 1827, 1828, daha doğrusu 1828 tam olarak aşağı yönlü gidecek kanal bandından bir destek aldığını ve bu bölgenin aşağısında kalırsa gerçekten 1780 bölgelerinin gündeme gelebileceğini hepimiz biliyoruz. Bu noktada altın ons biraz olsun gram altını oyalıyor. Gram altını oyalıyor. Lakin altın ons buralardan teyit aldıktan sonra yukarı yönlü yönelmeye başladığında gerçekten yeniden yükseliş hareketine büyük bir desteğe olabileceğini sizlere söylemeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Yani gram altında 980 bölgesini aşıracak nokta özellikle dolar kurunda 16.45 band aralığının yukarı yönlü kırılımıyla gelecek olan hareket ve altın onstaki bu desteklerden kendisine bir şekilde teyit alıp yukarı yönlü dönmeye başladığında, yukarı yönlü hareketini arttırdığında gram altını çeviren nokta olacaktır. Gram altın için hala 960 bölgesinin ilk karşılaşabileceğimiz destek noktası olduğunu düşünüyorum. 940-915 bölgeleri aynı şekilde arkadaşlar gelebilecek açıklamalarla, gelebilecek spekülasyonlarla bir şekilde aşağı yönlü gidebileceği bölgeleri ben sizlere bu şekilde belirttim. Bu şekilde çizmeye çalıştım. Tam anlamıyla arkadaşlar hedefimiz olan 980 bölgesine ilk manada geldik. Varan 1, varan 2 dersiniz. Birinci hedef, ikinci hedef dersiniz. Orası ayrı. Ama ilk hedefimizi gerçekleştirdik. İkinci hedefimiz olan 1050 bölgesine doğru gitmek için de piyasalardan tamamen haber akışı ve kırılımların gelmesiyle beraber bu noktada arka arkaya gelmesi beklenen yükselişleri hep beraber göreceğiz sevgili dostlarım. Avro tarafında da aynı şekilde arkadaşlar 18 lira bölgesine uzak kaldık. 17.80 17.70 aralığında bir satış baskısı geliyor arkadaşlar. Avro bu noktadan geri beslenmeye başladı. Burada 17 noktasını test etmek isteyebilir. 17 noktasını test ederse bile arkadaşlar korkulacak bir durum olduğunu düşünmüyorum. Yani dolar, avro, altın, gümüş adını ne koyarsanız platin arkadaşlar bunlar dolar tarafından gelebilecek özellikle bir piyasa hareketliliği ve TL'yi güçlendirecek bir açıklama, mantıklı bir hamle, mantıklı bir adım, yeni bir politika vesaire derken yani TL'yi güçlendirici hamleler geldiği durumlarda sadece ters dönebilir. Onun haricinde kıyı kıyı hareketlerini bazen sertleştirerek bazen yavaşlayarak yukarı yönlü devam ettirebileceğini ve maalesef de yukarı yönlü hareketleri takip etmemiz gerekebileceğini düşünüyorum. Yani arkadaşlar enflasyon her geçen gün artıyor. Dolar yükseliyor. Zamlar üstüne koyuyor. Bunların hepsi tekrar enflasyon, enflasyon tekrar kur üzerinde baskı. Bu şekilde dönüp yani bir çıkmaza girecek noktayı mutlaka karşımıza getirecektir diyorum. Dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hoşça kalın, selametle kalın, görüşmek dileğiyle.